Hemen hızlıca iki tane soru geldi. Önce hayvanlarla ilgili çekimlerde hayvan varsa ne yapıyorsunuz? Eğer çekimlerde bir, öncelikle ben karşılaşmadım ama Universal'ın ve Disneyland'ın hayvan ekibini kendi gözlerimle gördüm. Gerçekten çok çalışıyorlar. Mesela Harry Potter sahnesi için, Harry Potter filmi için mesela baykuş eğitmesi çok zor bir aptal bir hayvanmış. Ya da estağfurullah. Şöyle eğitimi zor ya, kendi başına buyruk, biraz kedi gibi diyelim. Yani başına buyruk bir hayvanmış. Onda çok zorlanmışlar. Türkiye'de yok benim bildiğim kadarıyla. Hayvan eğitimci bulmanız lazım. Özel. Onlar eğitebilir. Ya, bir hayvanı eğiten başka bir hayvanı da eğitir. Çok sorun çekmez. Ama Amerika'da ekipler var. Arıyorsun, geliyor. Diğer ülkelerde de sorun çekebilirsiniz. Çünkü Amerika'da şöyle bir durum var. Ha, yapımcılıkla ilgili bunu şunu söyleyebilirim. Ne lazımsa onun için bir adam mutlaka vardır. Bunu söyleyeyim.